Oranın çok eskiden beri köklü bir ailesine mensupmuş. O da bazı şeyler söylemek isteyince dedi, abi sana saygımız sonsuz ama senin konuşma hakkın yok dediler. Sen burayı terk ettin, gittin, konuşma hakkın yok. Ya o çocuklarım burada, çocuklarımızın başımızın üzerinde yer, onlar konuşsun ama sen terk ettiğin için bu şeyde konuşma hakkın yok. Ama seni çok severiz, İstanbul'a geldiğin zaman ziyaret ederiz. Burada söz hakkın yok dediler. Yani böyle bir anlayış var. Bir arkadaşımız vardı, Muhammed Aruşi. Onun babası da Kemal Aruşi, şair. Oranın tanınmış hoca, medrese hocalarından. O böyle görürmüş. Buradan ayrılan her Müslüman ihanet etmiştir. Binadan bir taşı koparmıştır şeklinde bakarmış. Gerçekten bu doğru yani oradan ayrılmaları. Nitekim bakın şimdi onlar Avrupa Birliği'ne girdiler. Çok rahatladılar. Giderken biz Gümülçine'de Hasan Paçaman diye bir oranın eski müftüsünün damadı var. Onunla mutlaka görüşürüz. O çocuklarımıza, kızlara, erkeklere bir Balkan ahvali hakkında konuşma yapar. O eski zamanlarda onlar şeye girmeden önce hep şikayet ederlermiş. Yani mallarımızı satmak zorunda kalıyoruz. Yunanistan bize zulmediyor, haklarımızı tanımıyor diye. Sonra bizim gittiğimizde Avrupa Birliği'ne girmişlerdi. Nasıl seviniyorlardı. Çok şükür. Bırak mallarımızı artık elden çıkarmayı. Daha önce durumları iyi ama mal alamıyorlar. Her vesileyle mallarının elden çıkmasına Bulgar hükümeti böyle eziyet ediyormuş. Şu anda mallarımızı satmadığımız gibi eski sattığımız malları da alabiliyoruz. Bu bizim için bu Avrupa Birliği bir kurtuluş oldu diye seviniyorlardı. Yani biz elbette ki şunu söylemek lazım. Yani biz hiçbir zaman o Balkanlarda tekrar oraları fethedelim, alalım, kılıçla, kalkanla, topla, tüfekle oralara yerleşelim. Böyle bir şey yok. Ne güneydeki eyaletlerde ne oralarda, ama oralarda bizim çok sıkı bağlarımız var. Ecdadımızın eserleri var. Bakın bu merhum Ekrem Hakkı Ayverdi'nin ekiple hazırladığı o 5 ciltlik eserde 15.699 tane eser zikrediliyor. Yani öyle resimleriyle, eğer varsa fotoğrafları veriliyor. Oradaki şeyler, tespitler yapılmış. Tabii bu ekip geldiği zaman burada da arşiv çalışması yaptılar ayrıca. Evliya Çelebi'yi incelediler. Oradaki bilgilerle de o muazzam abidevi eseri kurdular. Bu eserlerin hep hakikaten sahip çıkmak lazım. Oraları tanımak lazım. Oraların insanlarıyla belli ölçüde bütünleşmek lazım. Bu bizim en tabii hakkımız. Evet. Yani şeyin söylediği gibi Bir sohbet sırasındaydı. İnalcık Hoca Özal ile, rahmetli Özal o zaman Cumhurbaşkanı iken o da böyle işte Osmanlı'ya hayranlık duyan bir kişi Özal. İnalcık da hocası olmuş. Onun bazı derslerine gelmiş. Herhalde nerede olduysa bilmiyorum galiba. Siyasalda ders verirken oraya dinlemeye gidermiş Özal da. Osmanlı işte devletine böyle bahsedince İnalcık demiş ki Sayın Cumhurbaşkanı, Osmanlı Devleti yıkıldı. Artık bir daha kurulmaz o devlet. Bundan ümidinizi kes ama Osmanlı kültür ve medeniyeti yeniden canlanabilir, yeniden dünya içerisinde toplumuna kazandırılabilir. Bunun için enstitüler kurmak lazım, ciddi araştırmalar yapmak lazım falan deyince demiş hocam ne gerekiyorsa arkanda ben varım, elimden geldiği kadar yardımcı olurum falan demiş. Yani bu doğru bir söz, hakikaten İnalcık'ın tespiti. Bizim vazifemiz Osmanlı kültürünü ve medeniyetini, oradaki ecdadımızın eserlerini, türbelerini vesairelerini bilmek, mümkün olursa ziyaret etmek. Dediğim gibi bu atılan deve değil. İnsan kendi arabasıyla da buradan çıkıp eğer yeşil pasaport varsa hiç elinizi kolunuzu sallayarak gidiyorsunuz. Yoksa Yunanistan'dan veya Bulgaristan'dan bir vize alıyorsunuz. Bir hafta içerisinde ta Bosna'ya kadar git gel. Yunanistan üzerinden git, Bulgaristan üzerinden dön. Her tarafı gör. Yani o şeylerde. Mesela en az bildiğimiz yer, biz bir yine otobüsle böyle şeyden çıktık, İşkodra'dan çıktık, Arnavutluk'tan, Karadağ'dan gidiyoruz. O sırada da Karadağ daha yeni şeye girmiş, girmek üzereydi. Girdik oraya bu şekilde ve Cuma günüdü. Öğle üzeri baktık böyle bir şeyde uzakta bir yerde cami gözüküyor. Dedik şurada gidelim, camiyi de görmüş oluruz. Yetişebilirsek cuma namazı kılarız dedik. Gittik oraya. Ezan okunalı epey oldu yani, duyduk ezanı da. Tabii koşa koşa vardık. Biz camiye girdiğimiz zaman böyle koşarak, koş çabuk falan şeklinde namaz kıldıran hoca efendi rüküye eğilmişti. Rüküyü de şöyle döndü, bir gerisine baktı. Ve tekrar namazına devam etti. Namazdan sonra dedi ki böyle sesli, gürültülü içeri girdiniz. Biz bir Sırp baskını oldu zannettik, ettim dedi. O yüzden dedi namazda bakın. Tabii namaz bozulmaz şey olarak da böyle. Bunun örnekleri var İslam tarihinde. Şunu gördük. Orada mezarlık, camilerin etrafında büyük mezarlıklar oluyor. Ben İstanbul'da veya Anadolu'da görmedim. Emin olun şöyle bir insanın kucaklayacağı, büyük, zor kucaklayacağı büyüklükte kavuklu mezar taşları vardı. Rahmetli Yücel Dağlı diye bir arkadaşımız vardı. O, hocam dedi elini taşın üzerine koyun bir resmini çekeyim. Yani elinizi koyun ki taşın ne kadar büyük olduğu anlaşılsın dedi. Hakikaten o resimde el böyle taşın üzerinde neredeyse kayboluyor. O kadar kocaman büyük bir şeyler var.
Kimsenin bilmediği bir köy orada. Evet. Hocası olan kişi de Marmara İlahiyat'ta okumuş, mezun olmuş. Orada hoca olarak görev, Türkçe de biliyordu. Yani şununla ben belki sözü tamamlayayım. Sizlerden de mutlaka bazı sorular olur. Belki bazı söylenenlere itiraz olabilir. O da bizim için çok kıymetlidir. Yorumlar olabilir. Yani biz bu Balkanları bizim için çok önemli bir hazine oranın bulunması. Ecdadımız çok büyük emekler vermişler. Almanya'da Türklerin bulunması, Fransa'da Türklerin bulunması, Balkanlarda bu böyle Türk, Müslüman unsurların, Türk ve Müslüman unsurların bulunması bizim için inanılmaz bir büyük bir hazine. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Geçmişteki yapılan siyasetlerde yani bu Almanyacılara vesaireye farklı gözlerle bakıldı. İyi değerlendiremedi ama bu kimseler kimliklerini kaybetmediler. Belki orayla entegre olamadılar ama en azından da kimliklerini kaybetmediler. Düşünün 4 milyon, 5 milyon Almanya'da, Fransa'da Türk'ün olması bu büyük bir hazine yani. O yüzden Balkanları hakkında bilgi sahibi olalım. Mümkünse oralara gezilere gidelim arabalarımızla veya işte otobüse. Her gün İstanbul'dan belki onlarca otobüs kalkıyor. Balkanların bütün şehirlerine otobüs var. 60 dolar, 70 dolara gidiyor, geliyor o şekilde. Dolayısıyla bunu da böyle bir programa alınabilir. Osmanlı Devleti'nin bu Balkan siyaseti ve Balkanlardaki meydana getirdiği kültür dünya üzerinde de örnek alınabilecek bir kültürdür. Daha önce de söyledim bir iki sefer, böyle şununla bitirmek belki çok doğru olur. İslam Endülüs'te başlangıçta söylediğim gibi 800 sene payidar oldu. 800 sene. 711'de Tarık bin Ziyad oraya geçti komutan. Gemileri yaktı biliyorsunuz. O gemi yakmak oradan geliyor. Ve orada dönüş yok, burada yerleşeceğiz, burayı da iskan edeceğiz dedi. 1492'ye kadar 800 seneden galiba 10-12 sene eksik İslam orada varlığını sürdürdü. Bazen adanın tamamında hakim oldu. Bazı zamanlarda bir kısmına hakim oldu. Ama 1482'de bu Kraliçe Isabel ve Kral Ferdinand anlaşaraktan oradaki Müslümanları, hatta sadece Müslümanları değil Yahudilere 3 birbirinden acı teklif sundular, seçenek sundular. Dediler Hristiyan olacaksınız. Yahudiler ve Müslümanlar için. Bunu yapmıyorsanız bunu terk edeceksiniz. Bunu da yapmazsanız akıbetiniz yani ölüm dediler. Üçü de gerçekleşti. Hristiyan olanlar oldu.
Şeyin kitabında vardır bu Sinekli Bakkal Halide Edip'in romanında anlatılır. O bir papaz gelir, Mevlevi dedesi der ki ona sen Allahu alem orada aslı Müslüman olan ama zaruret sebebiyle Hristiyanlığa dönmüş birisi olman gerekir diye işler o konuyu. Terk ettiler. Büyük bir kısmı terk etti. Kuzey Afrika'ya gittiler Müslümanlar. Yahudiler kimse kabul etmedi. Yani Yahudileri Avrupalılar sevmiyorlar. Kullanıyorlar veya onlar birbirlerine karşılıklı. Sadece Osmanlı 2. Beyazıt onlara kapılarını açtı. Büyük bir kısmı Selanik'e, bir kısmı işte İstanbul'a yerleştiler. Bir kısmı da ısrar edenler, salabet gösterenler de öldürüldü. 800 sene sonra. Ama bir de bunun ikinci sahnesi var. Osmanlı'da Balkanlarda 600 sene payidar oldu. 600 sene. Bazı yerler 500, Sofya vesaire gibi yerler neredeyse 600 sene Osmanlı idaresinde kaldı. Ve Osmanlı oradan ayrıldıktan sonra bu insanlar dillerini, dinlerini, kiliselerini, örf adetlerini sanki üzerine bir fanus geçirilmiş, hiç pörsümeden, hiç kaybetmeden hazır buldular. Dokunmadı. Hatta Yunanistan'da vesaire bunu Michael Kiel meslektaşım çok güzel işledi. Birçok kiliseler yapılıyor. Halkın ihtiyacı var diye. Kilise yapılıyor. Fatih Sultan Mehmet'in fermanı var. Onun bir analığı vardı. İkinci Murad'ın zevcesi Despina veya Maria, iki tane adı var. Kendisi Sırp kralının kızıydı. Onunla Osmanlılar ilk zamanlarda böyle soylu ailelerle evlenmeye, hem Türklerden hem de Hristiyanlardan evlenmeye önem veriyorlardı. Bu kadınla evlendi, bu prensesle evlendi. O Hristiyanlığını değiştirmedi. Hristiyan olarak kaldı. Fatih de ona çok büyük değer veriyordu, saygı duyuyordu analığım diye. Fermanda öyle geçiyor. Franz Babinger yayınladı bu fermanı bir kitap içerisinde. Analığım Despina için diyor, evine uzak olduğundan evinin yakınına bir kilisenin, ufak bir kilisenin yapılmasını emrediyor ve yapılıyor bu. Aynı şeyi devşirme olan Mahmut Paşa annesi için yapıyor. Onun da annesi Hristiyan, dinini değiştirmemiş. O da annesinin evinin yakınına kilise yaptırıyor. Yani Osmanlı bu şekilde. 600 sene sonra her şey yerli yerinde görüldü, kaldı. Ama Osmanlı oradan ayrıldıktan 50 sene içerisinde Balkanlardaki o canım eserlerinin %80'ini belki tarumar ettiler. Özellikle dini eserleri tamamıyla yok ettiler, yıktılar. Ben Sofya vakıfları üzerine biraz çalışmıştım. Bellek'te yayınladım o şeyleri, makale, uzun bir makale olarak da. Sofya'ya Abdülhamit bir komiser gönderiyor. Bir Washington Büyükelçisi olan Ali Ferruh Bey'i gönderiyor. O sırada İstanbul'da bulunuyor, Washington'dan dönmüş. Sofya'daki vakıfları tespit et diyor. Ne durumda? Bunların ne kadarı yok olmuş? 302 tane vakfı bizzat tespit ediyor. Orada bir çalışma yapıyor. Yerini, halihazırdaki durumunu vesairesini böyle liste halinde padişaha sunuyor bir şey olarak da. Orada bir şeyden bahsediyor. Başbakanın arşivinde bir belgedir bu. Uzunca bir belge, birkaç belgeden oluşuyor. Sofya'ya bir ara bir Rus generali geliyor. Orada bir camiyi görüyor. Osmanlı camisini görüyor. Nedir bu diyor. Hala bunları burada muhafaza mı ediyoruz? Ne yapalım? Yapılmış taştan eser diyor. Ne yapabiliriz? Sizin burada hiç diyor şiddetli yağmur yağmıyor mu diyor. Yağmurun öncesinde şimşek çakmıyor mu diyor falan. Oluyor mu o zaman? Böyle diyor havanın şey olduğu bir zamanda caminin diyor altına dinamiti yerleştirin diyor. Şimşeklere çakar, yağmurlar yağar. Bir süre sonra onu berhava edin. Şimşek çaktı, işte yıldırım düştü, yıktı diyor. Bu aklı veriyor şey ve bunu yapıyorlar. Geçenlerde şeylerdeki bu Rumeli'de şeyde bizim Trakya'daki Mimar Sinan eserleri üzerine bu turistlere turist rehberlerine bir konferans verdim. O münasebetle gördüm. Aynı şeyi Lüleburgaz'da vesairede yapıyorlar. Oralara biliyorsunuz şeyleri gelmiş, Çatalca'ya falan geliyor askerler, askerleri, düşman askerleri ve orada bazı camilerin böyle altına dinamit koyarak berhava ediyorlar. Yani bizim Trakya'da bu yapılan olay, uzakta değil. Evet, böyle bir raporu bildiriyor. Biraz sonucu farklı bitiyor raporun. Bitiriyor, padişaha sunuyor. Padişah da bunun üzerine 1902 yılında henüz daha tamamen Bulgaristan bizden ayrılmamış, komiserlik halinde bir ultimatom veriyor Bulgar komiserliğine. Diyor ki böyle bu eserler tespit edildi. Bunların böyle yıkıldığı, başka bina haline geldiğini, yol yapıldığını, meydan yapıldığını görülüyor. Bunları nasıl telafi edeceksiniz? Bunların karşılığında ne yapacaksınız diye soruyor Abdülhamit ultimatumunda. Oradan gelen cevap çok manidar. Diyor ki siz diyor son şeylerde İstanbul'da, Bursa'da ve İzmir'de 3 şehri sayıyor. Yollar açıyoruz, meydanlar yapıyoruz, şehri modernleştiriyoruz diye bir sürü vakfı yıktınız diyor. Sizinki suç değil de bizimki mi suç diyor. Bir cevap verilemiyor. Bilmiyorum, ben bir cevabını görmedim bunun. Yani böyle bir şeyle karşılık. Doğrudur. Bizde de yani Osmanlı'nın son zamanlarında bazı eserler ihtiyaç yok diyerek artık Devrini kapadı diye yıkılıyor, satılıyor vesaire. Cumhuriyet döneminde ise binlerce eser, öyle 50 tane, 100 tane değil. Mimar Sinan'ın Süleymaniye civarındaki dükkanların hepsini satılmış. Kayseri'de ben biliyorum Selçuklulardan kalma çok abidevi eserler var. Bu eserlerin hamamı satılmış, dükkanları satılmış, hanları bedesini ki asıl gelir kaynağı getiren biliyorsunuz iki şey vardır. Han ve hamam. Caminin bir geliri yok, caminin gideri var. Medresenin gideri var, geliri yok. Bunlara gelir sağlayan iki ana kaynak var: han ve hamam. Derler ya bir zengin han hamam sahibi. Doğrudur. Eskiden hamamlar darphane gibi çalışır, para getirirdi. Hepsi satılmış şeylerin Cumhuriyet döneminde. Hatta 1932'de, 31 veya 32'de Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bir yazı gidiyor hükümetten. Yani bundan sonra böyle bir vakıf eserleri satılırken ilan çıkıyor tabii gazetede. Falan yerdeki cami satılıyor demeyin. Halk hala dini duygular sebebiyle böyle cami vesaireyi almaya çekiniyor. Çok ucuz bedellere gidiyor veya işte gayrimüslimler alıyor. Falan yerdeki tarihi bir şey, vakıf eseri satılacak. İsim belirtmeyin deniliyor. Böyle kurnazlıklar da yapılıyor. Dolayısıyla yani acı olaylarımız var hakikaten bir sürü şey olaraktan ama Balkanlar anlamında bakarsak Balkanlar hakikaten hala bizim çok kuvvetli bağlarımız var. Büyük bir zenginliktir. Yani düşünün şu Arnavutluğu düşünün. Hala istatistiklerde %85'i Müslüman gözüküyor. İsimleri onlar da böyle sekülerleşmiş, böyle İslam'la ilgisi olmayan isimler almışlar. Oraya gittiğimizde gördük. Soruyorum isminden hiçbir şey anlaşılmıyor. Müslüman elhamdülillah diyor. Ama ismi hiç bilmediğimiz, nedir bu isimler diye sorduk bir amca. Bunlar dedi böyle eski Arnavutça isimlerdi. İslam öncesi Arnavutça isimlerdi. Ama kendileri Müslüman dedi. Düşünün Arnavutluk gibi stratejik bir toprakta halkın %80'inin Müslüman olması ne anlama geliyor? Ya Türkiye'nin hakikaten yani tabiri caizse arkasındaki ceketini satıp oralara yardım etmesi lazım. Orada bizim bulunmamız gerekir. Nitekim bakın Arnavutluk için söylüyorum, oralara çok gittiğim için aşağıdan Yunanlar, yukarıdan da İtalyanlar, bir taraftan aşağıdan Ortodoks kilise, harıl harıl kilise yapıyorlar. Adım başına kilise gördük. Yukarıdan da İtalyanlar, papalık orada ilk defa tarihinde ilk defa kardinallik açmış. Biliyorsun 112 olan galiba kardinal sayısı 156'ya çıkarıldı. Bir tanesi, bir iki tanesi oraya vermişler. Yukarıdan da onlar Katolik kiliseleri yapıyorlar. Bir sürü gördük şeylerde. Yani bizim çok dikkatli olmamız lazım. Bizim kaynaklarımızda bir ifade geçer. Bak onunla sözü bitireyim.
Belgrad İstanbul'un kapısıdır. Belgrad düştüğü an İstanbul her an tehlikededir diye geçer kaynaklarda. Ne Belgrad kalmış, ne Üsküp kalmış, ne Selanik kalmış. Atatürk'ün doğduğu memleket düşünün kalmış. Dolayısıyla yani bizim eğer bu topraklarda kalmayı istiyorsa ki elbette ki bizim son sığınağımızdır. Bizim bu topraklara çok iyi sahip çıkmamız lazım. Oralara yardım etmemiz lazım. Oralarda işbirliği yapmamız lazım. Gidip gezmemiz lazım. Yani bu bizim beka meselemizdir. Yani böyle bir ecdadımızın hatırası gidelim görelim meselesi değil. Bir beka meselesi ama ecdadımızın hatırası diye giderse kimse rahatsız olmuyor ama bizim buralarda bulunmamız lazım derseniz tedirgin oluyor insanlar. Evet. O söylemede çok dikkat etmek lazım tabii. Hepinize çok teşekkür ederim.